Merhaba arkadaşlar, ben Toca Life Salih Nursu. Videoya geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. 1, 2, 3. Evet, videoya geçeceğiz şimdi. 1, 2, 3 ve geçtik. Ben bir banyoya gireyim ya. Maske de alayım, bakımını yaparım sonra da. Tacımı da şuraya koyayım. Ay kuş geldi elime. Ay kuş geliyor ya. Heh, şimdi gelmedi. Şunları da yerlerine koyalım. Bunu alıp ben banyoya gireyim. Ha, giydim burada. Hadi gireyim ben. Evet, maskemi şuraya giyeyim. Bırakayım. Tabletim çalarsa da artık. Tabletim çalarsa da açmam yani. Geleyim. Saçımı bununla da yıkayayım. Vücudumu da yıkayayım. Şöyle duruyor, duruyor, duruyor. Ya tablet çalıyor. Açamam neyse. Duruyor, duruyor, duruyor. Kapattılar aramayı. Ben de suyu kapatayım, çıkayım. Hep saçım. Aa, kurutma makinesini almayı unutmuşum eve. Neyse, bunun banyosu var. Şöyle şurada durayım. Azıcık meyve yiyeyim. Ay maskem çıktı. Şöyle aldım. Oturayım. Hemen yiyeyim. Televizyonu da açmaya çalışıyorum.
Ah, oluyor. Yeter bu kadar. Durayım, hala vakit geçmedi. Bakayım kim aramış. Ay yine açıyor, açayım, kankam aramış. Alo kanka. Efendim kanka. Benim sana gelmem gerek. Gel ama bakım yapıyorum. O zaman rahatsız etmeyeyim. Ya gel. Boş ver, bay bay. Bay bay. Telefona bakayım ben de var. Gelmeyecek şimdi. Neyse, kedime de hayvanlarımı alayım. Kediler nerede? Kediler bir yere gitmiş galiba. Yüzümü temizledikten sonra bir akşam yemeği hazırlayayım. Yok, öğle yemeği hazırlayayım. Evet, çıkarttım. Bir yıkayayım. Dişlerimi de fırçalayayım. Bunlar kendi kendine macun çıkartıyor. Bakın. Kapatayım. Kapanmıyor. Ah, durmuyor. Bu arada diğeri de kankam. Şöyle ağzını. Bunlar da yıkanabilir maske. Hemen gideyim üstümü değiştireyim. Ne geçti? Kıyafet almaya mı çıksam öğle yemeğinden sonra? Evet ya, kıyafet almaya çıkayım. Hem de kankamın yerine bedavaya satıyor bana. Neyse gideyim. Ne yapsam? Şimdi düşüneceğim.
Patates. Çok değişik bir şey yapacağım. Vazgeçtim değişik bir şey yapmaktan. Ay çanta gelmedi ya. Ne yapsam bence? Yumurta yapayım bence. Çünkü vaktim çok yok. Bir tane kırayım. Pişti. Çok pişti. İyi, çıkartmışım. Salatalığı da yıkayalım. Üstüne koyalım. Hemen yıkayayım. Evet, mis gibi oldu. Doğrayayım. Doğradım. Bir tane de bıçak alayım. Termosumda çay var. Çay da yapayım. Termosta yapacağım çayı. Ha, şurada şey vardı. Ha. Ay, yanlış yere koydum. Mutfağı çok dağıttım. Altını yaptım. Kafayı da şuraya koyayım. Koy. Sadece bir tane yumurta yapacaktım. Üstüne de tuz. Ve karabiber. Mutfağı bir temizlemem gerekiyor. Şimdi çayımızın içine çay atalım. Attım. Sadece yumurtayla salatalık istiyordum. Ha, peyniri unutmuşum. Bir de peynir. Peyniri de koyalım. Ay.
Da şuraya. Hı. Banyoya ışınlandım. O çayımız olmuş. Buzdolabının arasına girdim. Ben doldurayım. Şöyle. Çok da güzel yapmışım. Çatalımı da alayım ben. Hı. Çayımdan da içeyim. Oh, çayım bitti. Tekrar doldurayım. Bundan 5 bardak çıkıyor. Ben de 5 bardak içiyorum. Oh, çay da bitti. Şimdi artık yavaşlıyorum. Ben şeker seçiyorum. Üçüncü de bitti. Dördüncüyü dolduruyorum. Bir de son bir tane daha içiyorum ben. Aa, az yapmışım zaten, içmeyecektim. Çok da içmek istemiyordum. Var diye içecektim. Yokmuş. Ha, çıkıyor çıkıyor. Dökülmesin. Bunları yıkayacağım. Tuzunu da geri koyalım. Şu kahveyi de koyayım artık. Koyulmuyor ki. O yüzden buzdolabına koyayım. Şunu da şuraya. Hı. Çaydanlığı yıkadım. Aşağıya koyayım. Bunu da yıkayayım. Hı, yıkadım. Suyu kapatayım.
Şunu da yıkadım. Buraya koydum. Evet, şimdi ne yapacağız? Kankamı arayayım, beraber çıkalım. Kıyafetim yok diyeceğim. Hemen kol, ay, kol çıkamıyorum üstüne. Niye? Neyse, bu sefer çıkamadık. Oturarak alayım. Alo kanka. Efendim kanka, çalışıyorum. Benim şeye ihtiyacım var. Kıyafete. Tamam kanka, gel. Çalışıyorum dedim yanlışlıkla. Ben de tam iş yerine gidiyordum. Tam iş yerine gideyim. Geliyorum ben de. Tam kapat. Ben hazırlanıyorum. Hazırlanınca sana haber veririm. Tamam. Hemen tabletimi de kapattım. Şöyle kalemliğimi şuraya koyayım. Hemen çantamı alayım, gideyim. Ne giysem? Canım Hello Kitty giymek istiyor, var mı? Bakayım, yoksa almayı unutmuşumdur. Aldım ben. Heh, burada. Hello Kitty giyeceğim. Evet, giydim. Şimdi Hello Kitty'nin şapkası. Yok ya, ben saçım gözüksün istiyorum. Kahküllerim gözüksün böyle. Güzel duruyor öyle. O yüzden Kuromi giyineceğim. Şunu çıkartıp Kuromi giyineceğim. Bunu çıkartayım, buraya koyayım. Hemen Kuromi kostümünü de alayım. Şimdi gideyim. Eşyalarımı doldurayım. Termos.
Su açıl. Evet. Su koydum içine. Sonra başka ne alayım? Tablet çok önemli. Beni arıyorlar. Elime tutacağım mecburen. Kart. Kredi kartı. Cüzdanım. Bunun içine sığmadı. Bunları giymiyorum, vazgeçtim. Ben de bir karar veremiyorum ama. Bunu giysem. Şunu çıkarsam. Şunu taksam. Bunun çantasını taksam. Güzel. Çantam çok yok diye sürekli aynılarını kullanıyorum. Hemen içeyim. İçine cüzdan. Bunların hepsini koyayım. Şuraya. Ha, bu olmadan beni içeri almazlar. Alo. Alo kanka. Efendim. Ben hazırlandım. Patron daha işe gelmemiş. Ama gelecekmiş bizle beraber. Tamam. Patron uyuyakalmış çünkü. Tamam. Tik tık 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 tık. Tık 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 tık. Ha, kankam beni almaya geldi. Geldim kanka. Hoş geldin. Hoş buldum, hadi gidelim. Sen niye yanına su almadın? Kızıyorlar işte müşteri olmayanlara. Bir tek sana kızmıyorlar. Ya. Burada su içmemiz yasak. Ya. Hadi gidelim. Hadi. Çok tatlı olmuşsun. Teşekkürler. Sen de. Zaten hep tatlısın. Ay. Hadi gidelim.
Ve giderler. Patron onlardan önce gelir. Nerede kaldılar bunlar ya? Kanka üstünü aratacaklar. Tamam. Şimdi arama polisi gelecek. Ben geldim. Arkadaşım da geldi. Şimdi üstüne arama polisi gelecek. Çantası hariç. Değil mi? Tamam zaten. Yeni göstersin arkadaşı. Oldu mu? Gördüm. Aa, doğru, arama polisi gelmeyecek bundan sonra. Yasaklandı. Tamam. Tamam, hadi gidelim. Buraları temizleyelim ilk önce. Evet. Şimdi ben çantamı nereye koyayım? Buraya koyayım. Şöyle toplamaya başlayalım. Ben atıyorum, sen de al, tamam. Salih nasıl geldim? Tamam Sema. Daha yok. Aa, varmış. Al bakayım Salih. Allah Allah, kölem mi var? Yok. Ben silmeye başlıyorum, sen şurada dur. Çünkü ben çalışamam. Sen değilsin. Tamam. Hoppa. Hayır, ben bir şey almayacağım.
Şurada kaldı. Oh, tertemiz oldu be. Odamı temizlemeyeceğim. Çünkü orası benim evim. Dışarıdayım. Hadi gel. Tamam hadi çık. Aramaya çıkalım. Niye açtım ben çantamı? Bilmiyorum. Ben de. Hı? Neyse al işte taşlarını, hadi geldik. Şimdi sana bir tane kutu vereceğim. Ona doldurabildiğin kadar doldur. Hatta iki tane vereceğim. Getiriyorum, bekle. İki kutu. Doldurabildiğin kadar doldur. Onlar senin oluyor. Güzelmiş. Artık sana da öyle bir şey kaldırıldı galiba. Ne? Ucuzluk. Sıkıntı yok. 20 lira veriyorsun. Ne kadar çok verirsen o kadar az para verirsin. Evet, bunları soktum. Şu kışlık montu da alayım. Sağda alacağım. Hangi renk istersin? Bana da mavi. Ama bu yağmurlukmuş. Yağmurluğumuz üstünde. Tam doldurdum ben. Şuraya gideyim. Şapka istemiyorum ya. Çanta arıyor. Hey, çanta. Bunlar için eşya çok sığdıramıyoruz. Şuna bir deneyeyim. Bak gördünüz mü? O yüzden bunları almayacağım. Şu boyaları alalım. Eşya alacaksın ama. Eşya. Tamam, bir tane de iki tane de bandana. Yere düşmüş bandana. Ay. Ha, bunlar bandana değilmiş.
Ay kurbağa suratı. Ay yanlış aldık. Çıkmıyordu. Ha çıktı. Aa, saçımda taç var, o yüzden alabilir mi? Takamıyorum. Güzel. Kapıdan tamam. Ha takılıyormuş. Al. Alacağım. Dedim tamam. Yeter bu kadar. Ne kadar çok alırsan o kadar az para ödersin. Dedim ya. Şimdi 1 TL ödeyeceksin. Ne? Öyle. Benim 1 TL'm yok ki. Kaç TL'm var? Daha fazla. Kredi ödüyor mu? Evet ver. Durut. Ödettim. Hadi bunları eve götürelim. Görüşürüz. Ve giderler. Biz geldik, şimdi bunları dizeceğiz. Evet. Şimdi bunu buraya koyalım. Tamam. Tamam, burası senin çalışma yerin ya. Çalışma eşyalarını falan koy. Evet öyle. Bunu şapkaların yanına atalım. Bu da kitapçık. Bu da boya şeysi. Boyası. Tamam, bunları koydum. Kalemliğini de koyayım bence. Evet. Şimdi şunu da koyayım. Çiçeklere de su veriyorum. Çiçeklere de suladık. Tertemiz güzel oldular. Benim kedilerim nereye gitti? Tam kuşlarım burada. Neyse koyayım. Ay yanlışlıkla gitti.
Ben niye bakmadan almışım ya? Dışarılık da almışım. Mor kesinlikle lazım. Koyuyorum. Şu dışarılık. Bu da dışarılık. Son bir tane kalmış. Arkadaşlar videomuz bitmiş bulunmaktadır. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Unutmayın. Bye.